Herkese merhabalar. Yeni videomuzla sizlerle birlikteyim. Bir yılı bitirirken ve yeni bir yıla girerken kendimizi hem ruhen hem bedenen hem de evimizi, iş yerimizi, bütün yaşadığımız mekanları da yeni yıla hazırlamamız gerekiyor. Burada tabii ki Feng Shui yine bize çok yardımcı oluyor. Bugün bununla ilgili ipuçları sizle paylaşmak istiyorum. Yeni bir yıl kapanırken tabii ki hepimiz bütün bu yıl taşıdığımız yüklerden kurtulmak istiyoruz. Yeni bir yıla umutla başlamak istiyoruz. Yeni yıldan yeni şeyler bekliyoruz. Yeni mutluluk, yeni aşk, para, iş, ne istiyorsak onlar bize gelsin diye umut ediyoruz. Bu hepimiz için yılın en güzel dönemi diyebiliriz. Çünkü yaşadığımız zorlukları, bu yılın bize verdiği yükleri üstümüzden atalım, geleceğe umutla bakalım istiyoruz. İnşallah hepimiz için böyle olur. Evlerimizde ve kendi bedenimizde, zihnimizde büyük bir temizlik yapmamız gerekiyor. Ben geçen yılda bununla ilgili paylaşımlarımız, workshoplarımız olmuştu. Birçok insandan da çok güzel geri bildirimler aldık. Sizin sayenizde işte evde şunu yaptık, orayı temizledik, hiç dokunmadığım şeyleri atabildim, işte şunu şöyle yaptım, evim çok rahatladı, ben de çok rahatladım gibi dönüşler de almıştık. O yüzden gerçekten bir yıl biterken yeni yıla kendimizi hazırlamak, eskilerden kurtulmak çok çok faydalıdır. Çünkü biliyorsunuz ki bu spiritüel öğretilerde de hep söylenir. Bir şeyi atmadığımız sürece, ondan kurtulmadığımız sürece yerine yenisi gelmez. Yani bir şeye yer açmamız gerekir ki, çünkü denir ki evrende hiçbir şeyin yeri boş kalmaz. Bütün boşluklar dolar. O yüzden biz de işimize yaramayan, bize artık faydası olmayan şeyleri hayatımızdan çıkarmalıyız ki onların yerine beklediğimiz güzel, pozitif enerjili yeni şeyler gelebilsin. O yüzden benim size tavsiyem bu yıl bitmeden evinizde çok uzun süredir kullanmadığınız kıyafetleriniz olabilir, her türlü eşyanız olabilir, eski dergiler, kitaplar, yastıklar, her neyse yani. Ya da işte evinizin bir yerini depo gibi kullanıyorsunuzdur, yıllardır hiç dokunmadığınız eşyalar vardır orada. Onların hepsini bir elden geçirip işinize yaramayan her şeyden gerçekten kurtulmanız gerekiyor. Buna bazıları ev detoksu diyor. Doğru aslında, <laughs> böyle de diyebiliriz. Yeni yıl gelmeden evde bir detoks yapıp bütün eşyaları, her şeyi elden geçirip onlardan bir kurtulmak gerekiyor. Elbise dolaplarımızın içi özellikle genelde hiç giymediğimiz, yıllardır duran gereksiz kıyafetlerle dolu oluyor. Bunlardan kurtulun, tabii kurtulun derken bunları çöpe atmak değil ama ihtiyacı olanlara vermek, arkadaşınıza, eşinize, dostunuza paylaşabileceğiniz kişilere vermek, hayır kurumlarına bağışlamak gibi hem size de yine pozitif enerji olarak dönebilecek bir şey, hem de hafifletecek bir şey her türlü. Yani ruhen de size iyi gelecek bir şey, evinizde yer açılacağı için hani Feng Shui açısından Yang Chi'yi çalıştıracak, pozitif enerjiyi çalıştıracak bir şey de olmuş oluyor.
İkincisi, yeni yıla girerken kapılarımız her zaman söylüyorum çok önemli. Çünkü yang temiz enerjinin kapılardan geldiğini düşünüyoruz. Sokak kapılarınızı tuzlu suyla silmenizi öneririm. Çünkü o da çok büyük bir temizlik oluyor. Hem negatif enerjilerden kurtulmuş oluyorsunuz hem de bir tür koruyuculuğu oluyor. Dolayısıyla mutlaka kapılarınızı tuzlu suyla silin yeni yıl gelmeden önce. Yine evinizde daha önce de pozitif enerjiyle ilgili konuşurken bahsetmiştim. Evinizdeki kırık dökük, atılması gereken eşyaları atın, tamir edilmesi gereken musluklar, eşyalar, herhangi bir şeyiniz varsa onları mutlaka tamirini yaptırın. Yani yeni yıla her şeyiniz tam düzelmiş, hiçbir enerji kaçağı olmadan girmeniz çok çok önemlidir. Böylece yeni yılın pozitif enerjilerinden çok daha fazla faydalanabilirsiniz. Ayrıca bir bereket vazosu yapımı paylaşmıştım. Yeni yılda bunu yapmak çok önemli. Yeni yıl başladığı zaman bunu hemen yeni yıldan sonra da yapabilirsiniz ya da Çin yeni yılında da yapabilirsiniz. Yani ben her sene Çin yeni yılında yapıyorum. Çünkü Feng Shui ve Çin astrolojisiyle çalıştığımız için bu enerjilerin en yüksek olduğu, festivallerin olduğu zaman oluyor. Dolayısıyla ben her sene Çin yeni yılında yaparım. O da her yıl değişiyor. Ona takvimine bakmanız gerekir. Çünkü ay takvimini takip ettikleri için her yıl aynı dönemde olmaz. Ocak ayı içerisinde ya da Şubat başına doğru bir süreç içerisinde olur. Dolayısıyla Çin yeni yılında bereket vazosunu yapmak, evinizdeki bütün ihtiyacın karşılandığı, bütün bereketinizin yerinde olduğunu anlatan vazoyu yapmak en güzelidir. Yeni yıla girerken yine Uzak Doğu'da çok sevilen ritüellerden birisi narenciyeleri kullanmaktır. Onlar her yıl yeni yıla girerken portakal ve mandalinalardan bir bereket kasesi yaparlar. Yani yeni yıldan böyle bir hafta 10 gün önce onları evlerinde sunmaya başlarlar. Çünkü narenciye altın ve parayı çağrıştırdığı için onların gelenek göreneklerinde işte evde böyle bir büyük kase içerisinde mandalina ve portakal, limon gibi narenciyeleri bulundurmak çok güzel, evdeki enerjiyi arttırır hem de bereketi çağırır derler. Evinizde yine süslemeler yapabilirsiniz. Zaten benim de yanımda görüyorsunuz ağacım var. Burada da her zaman bahsettiğim kırmızı ve altın renginin birlikte kullanılması yine pozitif enerji ve para şansıyla ilgili. Aslında çam ağacı bir şaman geleneğidir. Oradan gelmiş bir gelenektir. Yani hiç ölmeyen, bütün mevsimlerde canlı olan bir ağaç olduğu için çam ağacı tercih edilir. Çünkü sonsuz bir yaşam anlamına geliyor. O yüzden çam ağacı kullanılır. Ve kırmızı altın renkleri de hani bizim enerjimizi yükselten, motivasyonumuzu yükselten, bolluk bereketimizi yükselten renkler olduğu için tabii ki kullanmak çok çok önemli. Aynı zamanda ışık da var. Işık da biliyorsunuz her şeyi iyileştirir diyoruz her zaman. Işığın kullanımı da çok önemli. Birkaç kişiden nereye koyalım bu yıl ağaçlarımızı sorusu gelmişti. Onu da buradan cevaplamış olayım. 2021 yılında bereketin yönü batıydı.
O yüzden batıyı tercih edebilirsiniz ağacınızı koymak için. Çünkü orada ışıklı bir enerji, ateş elementini aktive edeceğimiz için en güzeli bu yıl batıya koymak eğer evinizde yeriniz müsaitse. Ama başka bir yere koyduğunuzda da hani başka bir yere koydum, benim evimde batıya denk gelmiyor, çok kötü olacak diye bir şey değil. Tercihen batı en iyi yerdir ama başka yerlerde koyabilirsiniz. O kadar yani kendimizi üzecek bir şey de değil açıkçası. O da önemli çünkü hani negatifte yaklaşmamak lazım böyle konulara. Faydasını düşünüp faydasıyla kendimizi motive etmek çok daha güzel olur. Bu yıl biterken biraz da yeni yıldan bahsetmek istiyorum. Yeni yılla ilgili aslında daha detaylı bilgiler vereceğiz Ocak ayı içerisinde ama sadece biraz bu yılın etkilerinden bahsedeyim. 2022 yılı 2021'e göre çok daha yang, yani tamamen canlı enerjiden oluşan bir yıl olacak. Enerjiler daha yüksek olacak. Ateş elementi ve metal elementimiz eksik olacak ama çok yang bir yıl olduğu için ateş elementinin yine de eksikliğini belki o kadar hissetmeyeceğiz. 2021'e göre biraz daha ümit vadeden bir yıl diyebilirim. Hastalıkların etkisini de yin etkilerden kurtulduğumuz için daha pozitife gidecek. İşte belki ilaçlar, aşılar, farklı çareler bulunabilecek yılın ilerleyen zamanlarında diye öngörüler var Feng Shui'de. Ayrıca 2022 Kaplan yılı biliyorsunuz, bahsetmiştim daha önce de. Kaplan yılı ve çok ekstrem bir yıl. Şimdi bizim Feng Shui'de Four Pillars dediğimiz sütun okumalar vardır. Orada her 4 sütun vardır, 8 element vardır ve onların 4 tane de hayvanı denk gelir Çin zodyağındaki. Bu yıl 3 tane kaplan denk geliyor. Yani 3 tane kaplan demek çok ekstrem bir yıl geçireceğiz. Hepimiz hiç beklemediğimiz etkiler altında kalacağız ama kaplan bolluk, bereketin, varlığın burcudur. Ama aynı zamanda biraz da vahşi bir hayvan olduğu için biraz kontrolsüz, bizim kontrolümüzün dışında şeyler de gelişebilir. Yani bu yıl kendimizi çok pozitifte tutmak, kendimizi her şeye hazır konumda tutmak en iyisi bizim için. Dolayısıyla hayatlarımızda çok büyük değişimler bekleyebiliriz 2022'de. Çünkü dediğim gibi bu çok nadir denk gelen bir etki. Hem çok yang hem 3 tane aynı, yani bir burcun hayvanından 3 tane var. Dolayısıyla çok çok güçlü etkilerin olacağı bir yıl olacak. O yüzden hepimiz hayatlarımızda büyük değişimlere, dünyada büyük değişimlere hazır olmamız gerekiyor. Yani mutlaka karışıklıklar, dünyada olan olaylar hepimizin hayatlarını etkiliyor. Ama önemli olan bizim kişisel olarak kendimizi korumayı bilmemiz, kendimizi buna hazırlayabilmemiz ki Feng Shui burada bize en çok yardımcı olan şey. Biz en korunaklı, kendimizin en iyi versiyonu olacağımız halimiz diyoruz her zaman. Feng Shui bunun için bize yardım ediyor. Biz bütün korumalarımızı yaptığımızda, bütün desteklerimizi ayarladığımızda, evimizi, yaşadığımız mekanları buna hazırladığımızda bunlardan en az etki alırız.
Dolayısıyla 2022'de her ne kadar şu an dünyada ekonomik durumlar çok parlak görünmese de aslında para kazanmayla ve varlıkla ilgili de büyük şansların olduğu bir yıl olacak. Eğer ki biz doğru adımları atabilirsek, doğru hareketleri yapabilirsek hepimiz için bir şans görünüyor. Diliyorum 2022'de hepimizin şansı yüksek olsun. Hepimiz istediklerimizi yapabilecek gücü, kuvveti, sağlığı kendimizde bulabilelim. Bu yıl için benim anlatacaklarım bu kadar bu video için. Hepiniz mutlaka evinizde bu söylediğim düzeltmeleri yapın. Çok küçük bir şey bile her zaman dediğim gibi evimizde çok büyük farklılıklar yaratabilir. Lütfen bu düzenlemeleri yapabildiğiniz kadar, hepsini yapamasanız bile bir kısmını yapıp bolluk bereketle ilgili ritüellerinizi yapıp, hazırlıklarınızı yapıp yeni yıla çok büyük moralle girmenizi tavsiye ediyorum. Herkesin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Sevgiler diyorum. Soracağınız şeyler olsa yine lütfen videonun altına yazın. Beni takip edin. Her türlü konuyla ilgili size dönüş mutlaka yaparım. İyi yıllar. Hoşça kalın.